Fiko, burası bize çok fazla değil mi? Keşke daha sakin, daha az lüks bir yere gitseydik ha?
Çok rica ederim hayatım. Benim Pınar'ıma burası az bile. Gel.
Peki.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar monsieur. Biz bir masa istiyorduk.
Hı hı.
Yemek için mi?
Yok, oturmak için. Ben sunta ve tahta yemiyorum da alerji yapıyor böyle kaşıntı. <laughs>
Beyefendi, siz komedyen misiniz?
Yok, hayır değilim.
Bence de. Aklınızdan bile geçirmeyin böyle bir kariyer yapmayı. Rezervasyon kimin adınaydı acaba?
Rezervasyon mu?
Evet, rezervasyon.
Yok, biz rezervasyon falan yaptırmadık. Öyle kafadan çıkıp geldik. Hani bu akşam salı ya, o kadar kalabalık olmaz diye bir mantık yürüttük. Yani yürüttüm.
Rezervasyonunuz yok ve burada boş masa bulabileceğinizi sanıyorsunuz, öyle mi?
Evet öyle.
Çok affedersiniz. <laughs> Bir saniye lütfen. <laughs>
Ne yapıyor la bu?
Fiko. Fiko, yaptırmadın mı rezervasyon?
Ya dur dert etme. Salı gecesi nereden bileyim ben gerek...
Kusura bakmayın. Birden sinirlerim bozuldu.
Şu rastlantıya bakın. Bizimkiler de birden epey bozuldular beyefendi.
Ya hanımefendi, ne çektiniz de geldiniz buraya? Kafanız mı iyi? Ben anlamadım ki. Bu restoranda yer bulabilmek için insanlar aylar öncesinden rezervasyon yaptırıyor. Bunu biliyor muydunuz?
Pardon, kusura bakmayın, biz bilmiyorduk.
Ya hocam, monsieur, canım, sizin bir yedek listeniz yok mu?
Var.
Hah. Ya bizi o zaman siz yedeğe yazın. Biz mütevazı insanlarız. Bir köşede bekleriz. Belki birileri son anda iptal ederler rezervasyonlarını falan. Değil mi? Hı?
Yani
Peki, siz bilirsiniz. Yedek listemiz burada. Gördüğünüz gibi bayağı bir kabarık.
bunların hepsi yedek mi oluyor yani?
Evet. Eğer sıra size gelirse bir garson arkadaşım bara gelip önce elindeki zili çalacak. Sonra da sizin isminizi seslenecek. Yani başka bir deyişle, ölme eşeğim ölme.
Yürü.
Ya bunu ben bir gırtlaklayayım ha Pınar, içimde kalmaz.
Bay ve Bayan Sönmez. Buyurun.
Ya Fiko, gel boş ver gidelim artık buradan. Başka bir yerde yeriz yemeğimizi ha?
Olmaz. Bu gece özel bir gece. Özel bir yerde yememiz lazım yemeğimizi.
Ya Fiko, durmadan bu gece özel deyip deyip duruyorsun. Nesi özel bu gecenin?
Sabret. Birazdan öğreneceksin Pınar'ım.
Peki.
Hay. <laughs>
Bay ve Bayan Demirhan.
Biziz.
Buyurun.
Ah. Fiko, ben açlıktan ölmek üzereyim artık. Biraz daha beklersek açlıktan düşüp bayılacağım burada. O zaman gerçekten bu gece çok özel bir gece olacak benim için.
Ne olur biraz daha dayan Pınar'ım. Kıyamam sana. Bak, yedek listesi giderek eriyor. Gecenin en talihsiz kısmı bitmek üzere. Sana söz veriyorum. I give you promise. Bundan sonra her şey mükemmel olacak. Wonderful life. Başka hiçbir talihsizlik başımıza gelmeyecek.
İnşallah.
Bebişim.
Bebişim derken?
Bebişim derken?
Arjantin.
Öz. Can't touch this.
Gençler, ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Belamızı arıyorduk. Sana rastlayınca bulduk Fred'i.
Pınar'cığım, bu ne güzellik böyle. <laughs>
Teşekkür ederim.
Ya hocam. Sana ne benim Pınar'ımın güzelliğinden? Sen kimsin ulan yorum yapıyorsun Pınar'ıma?
Ya Fiko, bugün mağazada karşılaştığımızda sormayı unuttum. Lezize teyze nasıl bebişim?
Çok özledim ya ben Lezzet teyzemi. Sağlığı saati iyi mi inşallah? Ha? <laughs>
Aman da aman. Basıldık gördün mü? Vah vah vah. Hiç boş yere kendini yorma Freddy. Pınar, nenemin başına gelen her şeyi biliyor.
Evet.
Vay. Pınar da artık bizim sırdaşımız oldu yani.
Freddy, sır mır yok artık. Hocam bitti. Nenem hakkın rahmetine kavuştu. Aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Konu kapandı. Bitti gitti.
Lezzet teyze artık yok yani.
Evet, yok. Bravo. Hemen anladı.
Peki ya polisler bir gün çıkıp gelip nereye kayboldu bu kadıncağız diye sorarlarsa o zaman ne yapacaksın bakalım bebişim? He? <laughs> Ama merak etme. Benim ağzım mühürlü. Kimseye anlatmam nasıl neneni emekli maaşı için ormana götürüp gömdüğünü. Bu bizim sırrımız dedim ya az önce. Sır var, sır var. Bu nedenle bana ömür boyu iyi davranmak zorundasınız. Bebişlerim. <laughs> Görüşürüz bebiş. <laughs>
Yürü.
Fiko.
Efendim Pınar'ım.
Ben açlıktan son nefesimi vermek üzereyim artık. Kapının önünden bir simitçi geçiyorsa oradan bir simit falan mı alsak acaba? Ha?
O kadar da değil.
Bay ve Bayan Şangürler. Bay ve Bayan Şangürler. Bay ve Bayan Şangürler.
Biziz.
Biziz derken?
Bay ve Bayan Şengürler biziz.
Buyurun, masanız hazır efendim.
Evet. Buyurun Bayan Şengürler. Şş, devam et, devam et.
Ne?
<laughs> Şş, devam.
Fiko.
<laughs>
Teşekkürler.
Efendim. Efendim merci beaucoup.
Teşekkürler.
Fiko. Ne yaptın sen?
Bizi hor görüp gururumuzu ayaklar altına alan o gıcık rezervasyon şefinden intikamımızı aldım Pınar.
Fiko.
Ben ne dedim sana? Bu gece çok özel bir gece.
Güzelmiş.
<laughs> Güzel.
Hadi söyle bakalım şimdi. Neymiş bu gecenin özelliği?
Tamam, söylüyorum. Are you ready?
Evet.
Pınar, seni seviyorum.
Ben de.
Ben düşündüm de sen ve ben belki yani ilişkimizi daha ciddi anlamda ilişkimizi yani
Hı hı.
Nasıl gidiyor gençler? Keyifler yerinde mi? <laughs> Şşş, bebiş. Ne yemek ısmarlıyorsunuz bana? Ha?
hocam git başka masaya otur. İstediğini sipariş et zıkkımlan. Hepsini ben ısmarlıyorum sana. Yeter ki uzaklaş buradan. Mikrobunu bize bulaştırma. Bir daha da bize yaklaşma. Ya bitsin artık bu kabus, yeter ya.
Böyle güzel manzaralı bir masa varken manyak mıyım ben başka masaya gideceğim? Ha?
Pravi. Bak. Takacağım şimdi bıçağı dalağına. Pınar bırak. Çekil. Ulan defol git. Git başımızdan ya. Rahat bırak bizi ya.
Vay. Artık alıştım cinayet ediyorsun yani. Ha? Beni de öldürdükten sonra götürüp ormana gömer misin peki? Ha?
Ne diyorsun lan sen? Lezzetinin ben mi öldürdüm? Öldürdüm. Biz eve geldiğimizde kendisi ölmüştü zaten.
Bilemiyorum. Epey bir zaman geçti üzerinden. Hafızam biraz bulanık bu konuda. Ha. <laughs> Yani kısacası bana bayağı bir iyi davranmak zorundasınız. Bebişlerim. <laughs> Bu arada sen de Fiko'nun suç ortağı olarak beni üzmezsen iyi olur bebişim.
Peki efendim.
Bu gece gerçekten çok özel bir gece oldu Fiko.
Şşş. Siz bir şey yemiyor musunuz bebişler?
Yok. Birden bizim iştahımız kaçtı.
Aa, niye?
Hı? Bilmiyoruz. Biz de anlamadık vallahi.
Allah Allah.
Doktor Şengürler siz misiniz?
Doktor... Ha evet Şengürler. Doktoruz biz. Ben Doktor Bay Şengürler. Bu hanımefendi de Doktor Bayan Şengürler.
Evet.
Masa için gerçekten çok teşekkür ederiz. Manzarası olsun, gerek konumu olsun. Çok güzel bir masa, teşekkürler.
Ya bu Doktor Şengürler ne?
Bu beyefendi de Doktor Freddy. Tanıştırayım, kendisi kadavracı. Bizim davetsiz misafirimiz bu akşam.
Üçünüz de bizimle geliyorsunuz doktor bey. Sözümüzü dinlemezseniz üçünüz de çok üzülebilirsiniz.
Fiko.
Yürü hadi yürü.
Yürüyün hadi. Sus, yürü.
Hocam nereye böyle kol kola?
Hadi. Yürü.
Pınar'ım.
Yürü.
Allah Allah. Bıraksana kardeşim. Allah Allah bir dur da.
Gir.
Sakin. Pınar'ım yavaş.
Fiko ne oluyor?
Birader nereye gidiyoruz biz ya?
Konuşma. Kesin sesinizi.